Sayın Suzan Şahin.
Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli üyeler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 600 bin Suriyeli mülteci ile 2 milyon 200 bin nüfusa sahip Hatay, 6. Teşvik Bölgesi'nde dahi alınması gerekirken 5. Teşvik Bölgesi'ne ilçe bazında alınmıştır. İskenderun limanından gelen nakliye, İskenderun Osmaniye otobanından 5. Teşvik Bölgesi Osmaniye'ye taşınmakta, buradaki yoğun trafik kazalara sebebiyet vermekte, sanayi sektöründe ağır maliyet yükü oluşturmaktadır. İskenderun'dan başlayarak Erzin'in Gözene gişelerine kadar devam eden otoyolun ücretsiz olması gerekmekte olduğunu defalarca dile getirdik. Payas İskenderun arası ücretsiz oldu ancak büyük bir sanayi bölgesi olan Erzin Gözene Payas arası rahatlatılmalı, bu yolda ücretsiz hale getirilmelidir. Ayrıca Hatay'ı ikiye bölen ve uluslararası bir yol olan şehir içi araç trafiğinin de eklenmesiyle yoğunluk yaşanan E91 karayolu yapıldığı günden bu yana bakımsızlık içinde tek gidiş geliş köy yolu gibidir. Utancımız olmuştur. E91 karayolunun 2021 yatırım planlarına alınarak gerekli çalışmaların yapılması, toplamda 4 organize sanayi bölgesine ev sahipliği yapan Erzin, Dörtyol, Payas, İskenderun ilçelerinde ağır tonajlı ve tehlikeli madde sevkiyatı yapan taşıtlara güvenli bir seyir rotası oluşturulması için bir planlama yapılması elzemdir. Hatay'ın merkez ilçesi olan Antakya'ya kadar otoban yoktur. Otoban İskenderun'a kadar gelmekte, merkez ilçe ve sınır hattındaki ilçelere gitmemektedir. Antakya, Reyhanlı ve Samandağ İskenderun arasını kapsayacak otoban ihtiyacını da 2021 yatırım planlarına dahil etmelisiniz. Arsuz Samandağ sahil yolunun 26 kilometresi yapıldı. Teşekkür ediyoruz. Ancak son 6 kilometre yapılmadı. Geriye kalan kaleden Arsuz merkeze kadarki kısım dağlık, dar ve virajlı bir yol. Son etap olan 6 kilometrelik kısım bitmediği sürece 6 kilometrelik kısmın da bir anlamı kalmıyor. 26 kilometrelik kısmın da bir anlamı kalmıyor. Bu nedenle kimse yeni yolu kullanmak istemiyor. Atıl yatırım olarak kalmaması için 6 kilometrelik kalan kısma bütçe ayrılmalıdır. Sayın üyeler, önemli şehirlerimizden biri olan Hatay yolcu ve yük trafiğini karayolu, deniz yolu ve hava yolu ile karşılamaktadır. Hatay ulusal ve uluslararası karayolu ağ bağlantılarına sahip olan bir şehir özelliği taşımaktadır. Türkiye gibi geniş coğrafyaya sahip ülkelerde ulaşım sistemleri arasındaki koordinasyon gerekliliği tüm dünyada uygulanan bir yöntemdir. Hatay'a gerekli yatırım yoktur. İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayacak olan Konya-Karaman, Mersin hızlı tren hattının Mersin, Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa hızlı demiryolu etabına sanayi ve ticaret turizm şehri olan Hatay neden dahil edilmemiştir?
Bir kültür medeniyet şehri ancak Hatay'a ulaşmak o kadar kolay değildir. Hatay'a gelen ve Hatay'dan giden uçak sayısı ile destinasyon yetersizdir. Hatay Havalimanı'ndan gelen ve giden uçuş seferlerinin artırılması, Ankara, İstanbul ve İzmir'e günde en az 2 direkt uçuş sağlanması konusunda bir çalışma yapılması şarttır. Dörtyol Hassa arasında yapımı planlanan Amanos Tüneli projesinin tamamlanmasıyla birlikte bölgede yeni bir sanayi ve ticaret aksı oluşturulacak, bölge ve ülke ekonomisine katkı sağlanacak. Amanos Dağları'nın altından geçecek 30 kilometrelik tünel ile İskenderun Limanı Hassa'da ilan edilen 13 bin dönüm organize sanayi bölgesine bağlanacaktır. Ülkemizin demir çelik üretiminin önemli bir bölümünü gerçekleştiren ancak Amanos Dağları ile Akdeniz arasında sıkıştığı için büyüyemeyen İskenderun sanayi sektörü bu projenin hayata geçirilmesini dört gözle beklemektedir.
Evet. Sayın Şahin, lütfen tamamlar mısınız?
Türkiye'nin ilk 10 mega projelerinden birisi olarak belirtilen projenin yapımına 2019 yılı içerisinde başlanacağı belirtilmiş, sözler verilmiş ancak somut hiçbir adım atılmamıştır. Proje seçim vaadi olarak kalmış, üzerinden onca seçim geçmiştir. 2 yıldır gerek iktidar gerek muhalefet milletvekilleri olarak mecliste her fırsatta dile getirdiğimiz
Sayın Şahin, teşekkür ediyorum.
bu sorunlarla ilgili çözüm beklemekteyiz. Bütçede ihmal edilen üvey evlat muamelesi gören Hatay artık hükümetin bir adım atmasını ve 2021 bütçesinde hak ettiği payı almak istemektedir. Bu pandemi döneminde bile 7. sırada vergi veren, tamamlıyorum efendim.
Sayın Şahin, teşekkür ediyorum.
7. sırada vergi veren Hatay aynı sırada yatırım görmek istemektedir. Tüm bu hususların bu bütçede yer alması elzemdir. Artık yeter. Sabır taşı olduk. Verdiğimiz vergilerin karşılığını istiyoruz. 2021 bütçesinde Hatay'ı görmezden gelmeyin. Bu bütçenin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum saygılarımla.